أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله.
وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما.
ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Çok değerli misafirler, çok anlamlı bir günde bizi buraya toplayan alemlerin Rabbine hamd ederek, onun sevgili peygamberine salatü selam göndererek sözlerime başlıyorum. Hepinize de saygılar sunuyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.
Fetih açmak anlamına geliyor biliyorsunuz. Allah'ın isimlerinden birisi çok açan manasında Fettah'tır. Allah tomurcukları açtırıyor, tohumlardan çiçekler açtırıyor, çekirdekleri açıp ağaç haline getiriyor, bir hücreyi açıp insan yapıyor ve bütün kainatı bir noktadan açıp genişleyen bir kainat olarak halen genişlemeye devam eden bir kainat olarak Allah her şeyde bu ismini tecelli ettiriyor. Fettah, Fettah-ı Alim. Kur'an-ı Kerim Fatiha ile başlıyor. Fatiha da açış demektir. Açış suresi. Dolayısıyla Fatihasız fetih olmaz. Kur'an'ın özeti olduğunu düşünürsek Fatiha'nın, Kur'ansız fetih olmaz. En büyük fetih nedir derseniz, en büyük fetih bir kalbin fetholunmasıdır. Gönüllerin fethidir. Sevgili Peygamberimizin sıfatlarından birisi mahbubu kulüp, muallimi ukul, mürebbi-i nefis ve sultanı ervahtır. Mahbubu kulüp, kalplerin sevgilisi. Kalpleri sevgiyle fethetmiş bir insan. Mekke dünyanın kalbidir. Mekke'nin fethinin diğer fetihlerden farklı olmasının en önemli sebebi budur. En büyük fetih kalbin fethidir. Mekke'de dünyanın kalbidir. Nasıl ki insan vücudunda dört buçuk beş litre kan dolaşıyor, damarlarımızda kan devri daim yapıyor. Bu kan kirleniyor, kalbe geliyor, kalpte tekrar temizleniyor. Kalpten geçerek temizleniyor ve temiz kan olarak vücuda yayılıyor. İşte insanlar da dünyanın her tarafında dolaşıyorlar ve neticede kirlenen kalplerini dünyanın kalbine götürerek temizliyorlar. Dünyanın kalbi Mekke'dir ve Mekke'deki Kabe'dir. Mekke'nin fethinin önemini vurgulamak için böyle bir giriş yaptım. Bu fethin ön sözü de Hudeybiye'dir. Hudeybiye barışıdır. Mekke'nin fethine geçmeden fetih stratejisini, Peygamberimizin fetih stratejisini ve Mekke'nin fethinden gönüllerin fethine giden o yolu anlatmadan, özetlemeden önce Hudeybiye'den başlamak istiyorum.
Biliyorsunuz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye hicret etmek zorunda bırakılmış Allah'ın emriyle. Mekke olan birinci vatanını Medine'ye tebdil etmiştir. Ama Mekkeliler, Mekkeliler yine onu rahat bırakmamışlar ve e, ardı ardına altı yüz yirmi dörtte Bedir, altı yüz yirmi beşte Uhud, altı yüz yirmi yedide Hendek savaşlarıyla rahatsız etmişlerdir. Peygamberimiz savaşmaya gelmemiştir. İslam barış demektir. Ama sizinle savaşanlarla siz de Allah yolunda savaşın emri Medine'de gelmiş ve e, kendileriyle savaşanlarla Müslümanlar savaşmak zorunda kalmışlardır. Hendek'ten sonra Peygamberimiz bir daha savaş için gelemezler, ben barış için gideceğim demiştir. İşte bu üç savaşın ardından altı yüz yirmi sekizde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir rüya görüyor. Rüyasında ashabıyla emniyet içerisinde Kabe'yi tavaf ettiğini görüyor. Bunu bir emir telakki ediyor ve umre için hazırlanan bin beş yüz kadar ashabıyla Mekke yolunu tutuyor. Yolda katılanlarla birlikte bu sayı yaklaşık bin yedi yüz kişiyi buluyor. Ancak Mekke'nin e, girişinde, Mekke'nin e, sınırlarında Peygamberimizin devesi Kasva yürümüyor, çöküyor. Bunda bir hayır vardır diye sevgili Peygamberi bunu da bir işaret sayarak orada konaklıyor Hudeybiye denilen yerde. Hazreti Osman'ı e, Mekke'ye elçi olarak gönderiyor ve silahsız geldiklerini, kurban edilecek develeri de işaretlediklerini, maksatlarının Kabe'yi ziyaret olduğunu, umre olduğunu Mekkelilere bildiriyor. Ama Mekkeliler bunu kabul etmiyorlar. Mekke'de bir infial baş gösteriyor. Mekkeliler tarihin en büyük ikilemini yaşıyorlar burada. Bir taraftan Peygamberimizin yani silahsız geldiği gelmesine rağmen Kabe'yi tavaf etmesine, Mekke'ye girmesine izin verseler, izin verseler bu acziyet olacak onlar için. Böyle bir acziyeti gururlarına yediremiyorlar. Eğer izin vermeseler civar kabilelerden e, onların gözünde küçük düşecekler. Silahsız gelen insanlardan bile e, Kabe'ye çünkü herkes geliyor tavaf etmek için, e, bunu esirgediniz diye küçük düşecekler. Dolayısıyla aralarında bile epey bir tartışıyorlar. Neticede ben uzatmayayım.
Hudeybiye'ye bir heyet gönderiyorlar. Suheyl bin Amr, Mekke'nin teorisyeni bu adam. E, akıl hocalarından birisi yani. E, Peygamberimizle antlaşma yapıyorlar. Tabi bu antlaşmanın safhaları var. E, saatlerce görüşmeler sürüyor. Onlara girmeyeceğim. Sizi sıkmamak için onu Peygamberimizin hayatıyla ilgili bütün kitaplarda bulabilirsiniz. Neticede Peygamberimiz zaten Süheyl gelince işimiz kolaylaştı diyor. Çünkü Süheyl kolay demektir yani. İsim, ismin manası o. Süheyl. Çünkü ismin insanın karakterine olan etkisinden, yansımasından hareket ederek işimiz kolay olacak inşallah diyor. Ee, ve antlaşma imzalanıyor. Peygamberimiz antlaşmayı imzalamaya taraftarlık gösteriyor. Engelleri ortadan kaldırıyor. Mesela Süheyl e, itiraz ediyor. Yani Peygamberimiz imzasını Muhammedur Resulullah diye atınca biz zaten bunu kabul etsek diyor. Antlaşma yapmamıza gerek olmaz. Sana teslim oluruz. E ne yazalım diyor Peygamberimiz. Abdullah oğlu Muhammed. E o da güzeldir diyor. Bismillahirrahmanirrahim diye başlamış antlaşma metnine. Bu Rahman Rahim'i biz bilmiyoruz diyor. E ne yazalım? Bismike Allahümme. O da güzeldir diyor. Böylece onların dediklerini yani Peygamberimiz kabul ediyor. Antlaşmaya büyük bir e, taraftarlık gösteriyor. Bu antlaşmanın maddeleri Müslümanların aleyhindedir. Hazreti Ömer başta olmak üzere Müslümanları Müslümanlar arasında infiale yol açacak bir antlaşmadır. Ama Peygamberimiz bunu kabul ediyor. Antlaşmanın maddeleri kısaca şöyle: on sene birbirleriyle savaşmayacaklar. Efendim e, Medine'ye bu barış süreci içerisinde Mekke'den hicret eden olursa Medine'ye kabul edilmeyecek, geri verilecek. Mekkelilere, çünkü Mekkelilerin çocukları kaçıyorlar. Müslüman olanlar Peygamberin şefkat sinesine kendilerini atıyorlar. Bundan korktukları için bu şartı koşturuyorlar. Geri verilecek ama Medine'den dönen olursa o geri verilmeyecek. Efendim sonra en ağır şart, isteyen kabile isteyen tarafa e, katılacak ama en ağır şart, Müslümanlar o yıl Kabe'yi tavaf etmeyecekler, geri dönecekler. Yani zaten yirmi kilometre kalmış. Hacca gidenler bilirler. Hudeybiye şimdi Mekke'nin hemen sınır, sınırı. yirmi kilometre tavaf etseler ne olur? Kendi vatanları. Zaten silahsız gelmişler ama Mekkelilerin inadı, gururu. Bu yıl Mekke'ye girmeyeceksiniz, geri döneceksiniz. Ancak gelecek yıl umre yapmanıza izin verilecek. Ya beş yüz kilometre yolu tekrar geri gidip bir sene sonra geleceksiniz. Şimdi böyle bir e, antlaşmayı nasıl kabul ederiz diye Peygamberimize itirazlar da oluyor ama Peygamberimiz kabul ediyor.
En dramatik olay hemen daha antlaşma yeni imzalanmış. Bu Süheyl bin Amr'ın oğlu Ebu Cendel. Böyle babası onu bağlamış Müslüman olduğu için böyle kopararak ipleriyle beraber bağlı geliyor, Peygamberimizin önüne kendisini atıyor. Süheyl diyor ki işte ilk uygulamayı şimdi yapacaksın, bunu geri vereceksin bana. Her ne kadar Peygamberimiz bunu bana bağışla dese de babası yani olur mu diyor. Kesinlikle kabul etmem, antlaşmayı imzaladık. Ebu Cendel'e Peygamberimiz sabret diyor. Allah sana bir hayırlı kapı açar diyor. Onun da hayal kırıklığı yaşadığı şekilde geri veriliyor. Ve e, Peygamberimiz burada kurbanlarınızı kesin, saçlarınızı tıraş edin, Medine'ye dönün diyor ama hiç kimsenin kılı kıpırdamıyor. Sonra Peygamberimiz yani böyle e, e, çünkü e, anlayamıyorlar yani niye bunu kabul ettik diye. Peygamberimiz kalkıyor, gayet soğukkanlı, kendinden emin, kurbanını kesiyor, saçlarını tıraş ediyor. Onlar da teker teker aynı şeyi yapıyorlar. Sonra bir rüzgar esiyor, onların saçlarını Mekke'ye doğru savuruyor ve böylece bu umrelerinin kabul edilmesine bunu alamet sayıyorlar. Üzgünce Medine'ye geri dönerlerken işte hocamın ilk sayfasını okuduğu Fetih Suresi nazil oluyor. İnna fetahna leke fethan mübina. Ya biz sana apaçık bir fetih verdik diyor. Hem Mekke'nin fethedileceğini sonunda lekad sadakallahu rasulehu rü'ya ayetleriyle Mekke'nin fethedileceğini müjdeliyor. Hem Hudeybiye antlaşmasını apaçık bir fetih olarak ilan ediyor Kur'an. Apaçık bir fetih. Yani asıl fetih, e, şuraya not ettim. İbn Mesud diyor bakın. İbn Mesud'un rivayeti. Siz fetih olarak Mekke'nin fethini görüyorsunuz ama asıl fetih Hudeybiye'dir. Fethin ön sözü Hudeybiye'dir. Kur'an Hudeybiye'yi şartlar aleyhte olduğu halde apaçık bir fetih olarak ilan etmiştir. Allah Allah. Peki sonra tabii neden Hudeybiye apaçık bir fetihtir? Peygamberimiz itiraz edenlere yine şunu söylüyor. Bakın diyor ki e, müşrikler diyor size vatanlarına girme hakkını tanımışlar bir sene sonra da olsa. E, Ve onlar bilmedikleri, tanımadıkları İslamiyet'i bu barış süreci içerisinde sizden görecekler, sizin yaşantınızda görecekler. İşte bu apaçık fetihtir diyor. Müslüman görüldüğünde Allah hatırlanan kişidir. Yani sizi gördüklerinde sizin örnek yaşantınızda İslam'ın güzelliğini anlamaları ve kalplerinin İslam'a ısınmalarına yol açacak bu antlaşma diyor. İşte apaçık fetih budur. Kur'an'da bunun için apaçık fetih diye bunu nitelendirmiştir. Nitekim öyle oluyor. Bakın altı yüz otuzda Mekke fethediliyor. İki sene sonra, aradan iki sene geçmiştir. Ama bu iki sene zarfında, yani barış döneminde sevgili dostlar, çok kimsenin gönlü fethediliyor. altı yüz ondan altı yüz yirmi sekize kadar geçen on sekiz senelik süreçte Müslüman olanların sayısından bu iki yıllık barış döneminde Müslüman olanların sayısı daha fazladır. İşte, işte barışın zaferidir bu. Barışın gerçek fetih olan kalplerin fethine açtığı yoldur bu. Savaşla, kılıçla yenilgiyi kabul etmeyen insanlar, başta Seyfullah unvanını alan Halid bin Velid, Amr İbnül As gibi dahi insanlar ki Mekke'nin dahi insanlarından bunlar, İslamiyet barış sürecinde onların gönüllerini fethediyor. Her ne kadar Üstad Bediüzzaman'ın ifade ettiği şekilde söyleyelim, maddi kılınç kınına giriyor ama İslam'ın manevi kılıncı, barika asa olan, yani şimşek gibi böyle e, şarktan garbı fethedecek güçte olan manevi kılıç çıkıyor ve kalpleri ve gönülleri fethediyor.